Etraflıca bir izah alabilir miyiz?
Gerektiği zaman diyor külahını sat ki külah o dönemlerde daha çok mevkii, makamı, toplum içindeki kariyeri, statüyü gösteren bir alamettir külah, serpuş.
En kıymetli.
İnsanoğlunun en vazgeçemeyeceği şeydir. İnsanın nasıl bir mevkide olduğunu göz açısından gösterici tek alamet. Rütbe, külah bu. Ama gerekirse onu bile sat. Yeter ki Allah'tan başkasından bir şey bekleme, yokuncul olma. Kimseye eksikliğini bildirme. Nitekim meşhur bir hadisi şerifte mahşer gününde, hesap gününde Allah'ın yakın himayesi altında olacak olan 8 sınıfın birincisi fukara-i sabirin olarak geçer. Sabreden fakirler. Peki neye sabretmek? Fakirliğe mi? Evet. Ama bunun dışında kimseye halini bildirmemek anlamındaki sabırdır. Allah'tan başkası bilmez.
Razı olmak.
Tabii tabii. Kimseye halini o biliyor, yeter. Kula bildirmemek. Ondan başkası bilmesin. Bu yüce tavır, bu mürüvvet tavrı fukara-i sabirinin mahşer gününde Allah'ın özel muhafazasına girmesine vesile olur. Hadis-i şerifte bildirilmiştir. Yokuncul olma. Demek bu. Kula el açma. Şikayet etme, ağlama. Kullara ne kadar perişan bir halde olduğunu arz etme. Matlabın zull ile mahluka müdara vermez. Veren Allah'tır ey dil, begü paşa vermez. Yapma bunu. Kelle sağ olsun da Allah'ın sana can, sıhhat, afiyet onlar yerinde olsun da külah eksik değil. Külah bir gün nasıl olsa olacaktır. Belki senin istediğin zamanda anında olmayabilir. Ancak çok daha hayırlı zamanda ve çok daha kalıcı bir biçimde o külah, yani rütbe, istediğin, hedefin her neyse sana verilecektir. Bir şeyi istetiyorsa verecek ki istetiyor. Vermeyeceği şeyi istetmez. Vermeyi istemeseydi istemeyi vermezdi. İstetiyorsa verecektir. Fakat İnsanoğlu tabi zayıf yaratılmıştır, aceleci yaratılmıştır. Bunlar Kur'an'da biliyor. Ve kânel insanu acula. İnsan acelecidir, insan zayıftır. Zayıf yaratıldığımız için, biraz da nazenin halk edildiğimiz için, aynen iki ayağını yere vura vura büyüklerinden oyuncak isteyen bir çocuğun huysuzluğu içinde Allah'tan her şeyi hemen olmasını isteriz. O Allah'tır. Takdiri o verecek, kararı o verecek. Kulun bilmeden ufuksuz bir şekilde istediği şey belki hakkında hayırlı değildir. Dolayısıyla kanaat göstermek Allah'a teslim olmaktır. Onun verdiğine razı olmaktır. Allah'tan razı olmak da ne demek? Bu bir makam, radiye mertebesidir. Kulun haddine mi düşmüştür ki Allah'tan razı olsun ya da olmasın? Öyle değil. Bu Cenab-ı Hakk'ın fiilini değerlendirmek gibi bir ukalalık değildir. Allah'ın kul üzerindeki tasarrufuna itirazı olmamaktır.
Size bir güzel elbise dikecek olan terzinin prova esnasında kumaşın orasını burasını kesmesine itiraz etmemeniz demektir. O elbiseyi üzerinize güzel yapmaya uğraşıyor. Aman şuraya yine batırdın, şurayı kestin deme. Usta odur, karışma onun işine. Aynı şekilde bazen yokluk, bazen eksiklik olabilir. Kanaat edeceksin, itimat edeceksin. Bir bildiği var. O daha iyi bilir. Hak şerleri hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler. Mevla görelim neyler. Neylerse güzel eyler. Hiç şüphe yok. Onun yaptığı her şey güzel. Çünkü ayettir. Bütün faziletler Allah'tandır. Bütün kötülükler nefsinizdendir. Bu ayet-i kerime. Onun yaptığı her şey güzel. Biz güzel bulmuyorsak, bize acı veriyorsa, itiraz etmeye kalkışıyorsak bu bizim eksikliğimiz, görüşümüzün kısalığıdır. Anlayamıyoruz. Hep o örneği veriyorum. Halının üzerindeki karınca gezerken halıdaki nakşı kavrayamayabilir. Hatta lüzumsuz bul, ne gereği var bunlara <laughs> diyebilir. Çünkü halıyı anlayamıyor ki, vüsatı yok. Aynı şekilde bütün bir dünya hayatı içinde kirpiğimizi her oynatışımızdan adımımızı her atacağımıza kadar takdir edilmiş bir kudret içinde yüzerek yaşadığımız dünya hayatı içinde bazı şeyler aklımıza yatmıyor diye, bazı şeyler beklediğimiz gibi olmadı diye itiraz etmeye yer yoktur. İşte o noktada kanaat lazımdır. Allah'a itimat edip dayanacaksın. Vermesi nasıl hoşsa bu da hoş. Allahu Teala'nın vermediklerinin yanında bir verdiklerini bir saymaya kalkış. Sayamazsınız. Bir gayri hesap ayet. Hesaba getiremezsiniz. Biz hep vermediklerini huysuz çocuklar gibi bir şeye kafayı takarız. O kadar verdiklerinin sanki hiçbir önemi yok. Öyle değil. Kanaat edeceksiniz, şükredeceksiniz. Vermiyorsa vermemesinde bir bildiği vardır. O benden daha iyi bilir. Yanlış yapmaz. Boş yere abes iş yapmaz. Tesadüfen bir şey yapmaz Allahu Teala. Bir bildiği vardır. Öyleyse vermesi nasıl hoşsa vermemesi de öyle hoştur.